Bu canlandırma bahsiyle ilgili afantlık, hiperfantlık konuşup duruyoruz. Pek bir yerde de başka bir yerde çok görüyor musun Ayşegül, karşına denk geliyor mu?
Tek tük böyle YouTube'da biri daha bir video çekmişti bunun üzerine sanırım. Onun dışında bizim muhabbet kapanışlarımızda bizi bilen çevrede, çevik yaşam kitlesinde duyuyorum sadece.
Yani şimdi afantlığa bu videoda odaklanacağız. Niye bu kadar üzerinde durduğumla ilgili aslında duruma baktım bir yandan. Yolda gelirken bir yandan bunu düşündüm. Şimdi insanların segmentleri var. Hani normal muhabbeti var ya, normal insan diye bir tanım yani. Sanki tek bir normal dağılım varmış da hani o tek normal dağılımda dağılıyormuş insanlar.
Kim o normal?
Bak bunlar anormaller, bunlar da normal kalabalık gibi düşünme olayı. Bu tek segment olsaydık eğer geçerli olabilirdi. Ama bir sürü segmentler halindeyiz. Yani birbirinden belirgin şekilde ayrışan çeşitli özellik grupları olarak bir aradayız. Kümelenmiş durumdayız yani tek küme halinde değiliz. İnsanlar çeşitli kümeler halinde dağılmış durumdalar. Çeşitli kümeler halinde dağılmış bir grubun orta yeri ya boştur, bir şey yoktur yani tek tük insan vardır. Ya da kümelerden birisi rastgele şans eseri oraya denk gelmiştir. Normal orası gibi algılanır. Dolayısıyla bu bir kere normal algımızı şey yapmak lazım, bir kenara koymak lazım. Ne dersin? Kafana yatıyor mu?
Yani teoriler için pratik bir şey olabilir normal ya da bazı şartların ideal olduğunu, normal olduğunu kabul etmek ama sahada, gerçek hayatta dediğin gibi sanki çok yoklar.
Aslında o segmentin normali diye bir kavram olabilir. Yani hani ben kendi kümemi iyi anlarsam, mesela nedir? Kendi kümemi anlamak için işte erkek olmak, 53 yaşında olmak, belirli tahsilleri görmüş olmak, Orta Anadolu'lu olmak, İstanbul'da yaşıyor olmak, afant olmak vesaire. Bununla ilgili beni belirleyen, benim kümemi belirleyen şeyi iyi kavrarsam eğer, böyle birinin normali nasıl olur? Ama o zaman da o kadar detaylı olduğu zaman kendini incele yani kümeni incelemene gerek yok.
O kümede bir kişi var, o da benim zaten doğru gidiyor.
Yani şey kritik ama belirleyici, yani böyle küme belirleyici, segment belirleyici özellikleri anlayabilmek önemli. Şimdi burada afantlığın üzerinde bu kadar durmamın sebebi şu. Şimdi deminki konulara bakacak olursak mesela. Erkek olmak üzerine bir dünya literatür var, kitap var, konular bununla ilgili dönüyor. Kadın olmak, erkek olmak vesaire bununla ilgili bir dünya çalışma var yani.
Çalışma var.
Yaş grupları ile ilgili de var. Yani bebek olmak nasıl bir şey, çocuk olmak nasıl bir şey, orta yaş. Orada da şey var mesela, diyelim ki ben 53 yaşındayım ama geçmişte, yani geçmiş dönemlerde 53 yaşında olan insanların yaşam beklentileriyle benim şu anki yaşam beklentim çok farklı. Yani hani ortalama yaşam beklentisi bundan 70-80 yıl önce 40'lar civarındaydı. Şu anda 80'ler civarında.
Sen o zaman ileri yaş oluyordun.
Şimdi yani daha başka bir durumdayım.
Çok çok ileri yaş oluyordun. Şimdi daha orta belki. Evet.
Dolayısıyla bu da yine incelemeye muhtaç olan konulardan bir tanesi.
Değişken.
Bununla ilgili literatür de yok. Bu benim keşfediyor olmam gereken bir şey. Afantlık da öyle bir konu. Yani afantazya ile ilgili zilyon tane kaynak yok. Yaşamımı çok belirleyici bir faktör ve şu ana kadar karşılaştığım afantların tamamında da yaşamların çok belirleyici bir faktör. Bir dünya özellikleri afant olmaktan kaynaklanıyor. Ama bununla ilgili okuyabilecekleri benim yazdığım iki tane kitap haricinde ufak ufak yeni yeni kitaplar çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Deneyim olarak konuşabilecekleri falan çok fazla yer yok. Yani yaşamını derinden belirleyen bir konu var ve bu konu yeni fark ediliyor dünya çapında.
Bir bilinmezdi bu konu.
Doğru düzgün kaynak yok.
Üstü sisle kaplı.
O yüzden de kaynak üretmek burada çok kritik bir şey haline geliyor. Yani bunun üzerinde bu kadar durmam, videolarımda bahsetmem, işte grup oturumlarında, danışmanlıklarda falan bunu sık sık kullanmam. Hani orada bir afant varsa grup oturumunda ya da işte danışmanlıkta karşımdaki kişi afantsa o zaman afant dilinde konuşuyor olmam gerekli. Hem afant var, hem fantazyası normal olan var, hem hiperfant var ortamda mesela. Aynı konuyu 3 kere anlatıyorum böyle bir durumda. Çünkü afant için olay çok farklı, fantazyası normal için farklı, hiperfant için farklı.
Farklı anlıyorlar.
Sadece farklı anlıyorlar değil, yaşadıkları durumların sebepleri, kökenleri farklı oluyor. Mesela travmayı yaşama şekilleri, travmadan çıkma şekilleri, bir konuyu anlama, çözümleme şekilleri falan birbirinden ciddi anlamda farklı oluyor.
Hı.
Ve şeye baktığınız zaman, yani böyle mesela psikoloji literatürüne baktığın zaman benim için yok gibi psikoloji literatürü. Çünkü ben afantım ve kaynaklar hep şununla başlıyor yani. Şöyle bir şeyi gözünde canlandır ya da canlandırabiliyormuşsun gibi varsayarak vesaire. Ya da sorunların onunla o bağlamdan gelerek oluşmuş gibi düşünerek yapılandırılıyor. Öyle olunca kaynaklar benim için yok hükmünde, yani alıyorum onu afant olarak nasıl anlarım, konumlarım, benim dünyamdaki bunun karşılığı nedir'i icat etmem, keşfetmem gerekiyor. Ne dersin yani şey mi, sen de epeydir gözlemliyorsun benim bir afantlığımı fark etmem, ondan sonra bununla başa çıkabilmem, bunu anlayabilmem, bununla ilgili ürün verebilmem, bunları bayağı bir gözlemledin dışarıdan.
Dışarıdan nasıl görünüyordu bu?
Kaç yıla dayanan bir süreç bilmiyorum ama evet hepsini de gözlemledim. Yani muhabbetli kapanışlar gibi grup oturumları yaptığımız şeylerde de gözlemliyorum her konuşmada. Bunun ne olduğunu, afantlık, hiperfantlık, normal fantazya nedir biraz daha anlayabilme yolculuğunda ilerlemiş kişiler kendi hayatlarında da fark ediyorlar bir sürü yönlerini. O yüzden sadece senin bu böyle bu kadar etkili bir şey demen değil de başkalarının da tasdiklemesiyle de güveniyorum bu dediklerinin doğruluğuna.
Mesela şöyle durumlar oluyor, böyle afant olduğunu anladığım birisiyle ilgili ortamda uygunsa, o etkileşim, güven ortamı oluşmuşsa yaşamıyla ilgili 5-10 tane kendisinin bile farkında olmadığı tahmin yapıyorum. Tık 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 oturuyor böyle tahminler. Hani
Temel örüntüler çünkü bu fantazyadan sebeplenen yaşamında deneyimlediği örüntüler var.
evet. Çünkü bu çok belirleyici bir faktör ve bazı davranış şekillerini oluşturuyor. Yani hani şu var tabii ki, afant olup da afantlıyla kavgalı olan insanlarda bu örüntüler o kadar belirgin şekilde gözükmüyor. Ama hani afantlığı belirli bir şekilde serbest işlevselliğe yaklaşmış olan kişilerde, afantlığıyla el yordamıyla da olsa daha barışık olan kişilerde belirli konular var. Mesela diyelim ki bir afantın eşyalarını bıraktığı belirli ve az sayıda yer olmalı. Cüzdanını nereye koyar, telefonunu nereye koyar, temel bazı eşyalarını nereye koyar. Çünkü onların dışında bir yere koyarsa zihninde görseli oynatıp da ne yapmıştım, nereye koymuştum falan. Hani bunu oynatamayacağı için bu videoyu bulabilmesi çok zor. Ya da mesela diyelim ki bir afantın takvim kullanması gerekiyor. Çünkü takvim gözünün önüne gelmiyor. Ben geçen hafta ne yapmıştım, gelecek hafta ne yapacaktım? Boş küme. Yani hani çok belirgin şekilde örüntüsel olarak işlenmiş şeyler yoksa buna bir artifekte yüklemiş olması gerekiyor karşısına gelmesi için. Ya da işte bir şeyi hatırlaması için örüntü ağı oluşturmuş olması lazım konuyla ilgili. O örüntü ağına takılan konuları öğrenebilir.
Hiperfantlarda bu verdiğin örnekler farklı oluyor mu ya da başka örneklerin nasıl oluyor?
Yani mesela fantazyası normal olan birisi ya da hiperfant olan birisi ya şunu nereye bırakmıştım gibi bir konuda videoyu sarıp kendini izleyip görebiliyor bunu yani.
Ben bu kümenin daha ortalarında olan biri olarak bazen görebiliyorum, bazen göremiyorum gerçekten.
İşte tabii ki yani orada kayıt altına her şeyi almayabiliyorsun. Ama biz kayda hiçbir şeyi almıyoruz. Yani afant olarak baktığımız zaman video oynatarak yeniden izleyebildiğim hiçbir şey yok. Sen bazı şeyleri izleyebiliyorsun, bazı şeyleri izleyemiyorsun. Hiperfant olanlarda bu izleyebilme oranı giderek artıyor ama onlarda da şey durumu olmaya başlıyor. Hangisi gerçekti, hangisi hayaldi <laughs> mesela?
Durduramıyorlar.
Yani onu ayırt etmekte zorlanmayla ilgili durumlar söz konusu olabiliyor. Ya işin özü şu. Şimdi Dünyada navigasyon yapıyoruz. Beyin hareket için gelişmiştir diyorlar ama o yanlış bir ifade. Beyin navigasyon için gelişmiştir. Yani hareket kör bir hareket değil. Navigasyon dediğimiz zaman dünyadaki yerini, konumunu anlamak, hedeflediğin yeri hissetmek, görmek, bir şekilde algılamak, aradaki yolu, geçilebilirliğini, rotasını belirlemek ve o yolu yürümek ya da gitmek, uçmak vesaire. Yani hani navigasyon hem hareketi hem de o hareketi planlayabilmeyi, öngörebilmeyi içeren bir şeyler demek. Yani hem algı, dünyayı algılamak, dünyadaki konumumuzu, yerimizi algılamak, hem de o yeri değiştirecek hareketi planlayıp gerçekleştirebilmek. Beynimizin amacı bu. Yani beyni olan canlılar hareket eden canlılar, navigasyon yapan canlılar. Şimdi bu navigasyonda da temel duyu var. Yani mesela diyelim ki köpekte bu koklamak. Yani köpek çok iyi görmüyor, siyah beyaz görüyor ve çok şey değil yani çok keskin bir görüşü yok. Ama kokuda süper. Yani bir köpek mesela
Koku haritasıyla aslında hareketini, navigasyonunu yapıyor.
navigasyonunu onun üzerinden yapıyor. Mesela diyelim ki AVM'nin en üst katına geldiğinde ya bak şu şeyde işte şu fast food'da aynı yağ üçüncü patatesi koydular şimdi diye kokusundan algılayabiliyor.
Yemek kadar.
Biz öyle bir koku algımız yok. Yani destekleyici bir duyu koku bizim için. Ama görsel olarak hani baktığım yerde hani ne oluyor? Aa bak neon tabelanın işte F'sinin E'sinin çubuğu sönmüş F gibi gözüküyor falan. Zınk diye anlayabiliyorum bir sürü görselin içerisinde.
Hmm.
Dolayısıyla yarasa nasıl duyarak, işiterek yolunu buluyorsa, navigasyonunu yapıyorsa, köpek nasıl koklayarak yapıyorsa, insan da görerek yapıyor. Şimdi görme engelli bir insanı düşünelim. O da yapıyor navigasyonunu. Ama insanların geneli görerek yapıyorken ana algı ve duyu olarak o görmenin yerine işte bastonun sesiyle, dokunarak, temasla vesaire hani başka şeyleri onun yerine konumlayarak, diğer duyularını konumlayarak navigasyonunu yapıyor.
Diğer duyulardan yararlanarak.
Yani o da görüyor ama nasıl görüyor? Yarasanın duyarak görmesi gibi, yani navigasyon için algılamayla ilgili, duyuyla, almayla ilgili şeyleri yapabiliyor. Ama başka duyularla bunu yapıyor, görerek yapamadığı için. Şimdi görme çok merkez bir duyumuz, algımız olduğu için insanların çoğu içsel yolculuklarını da görme üzerinden yapıyorlar.
Nasıl yani?
Görselleştirerek yapıyorlar. Mesela hatırlamayı görselleştirerek yapıyor. Hayal etmeyi görselleştirerek yapıyor. Öğrenmeyi görselleştirerek yapıyor. Düşünmeyi, duyguyu görselleştirerek anlıyor, yapıyor. Görsel çok merkezde bir yer oynuyor.
Peki bu durumda Görselleştirememe ne yapıyor?
Ben körüm. Yani dışarıda görme engelli birisi o navigasyonunu nasıl başka yollarla yapıp etmek durumundaysa, hani orada kör tabirini kullanmıyorum, görme engelli dedik. Ama burada ben afant olarak kendimle ilgili net bir şekilde bunu ortaya koymak adına diyorum ki ben zihin körüyüm. İçeride görmüyorum. İçeride işitmiyorum. İçeride koku almıyorum. Yani bilinç seviyesinde bu hani şöyle bir şey aslında. Görmek şöyle üç tane temel boyutu var. Bir tanesi şu an seni gördüğüm görmek. Yani fiziksel dünyaya bakıp gözle görmek. Aslında gören göz değil, beyin görüyor. Görmeyi gerçekleştiren beynin bütünü. Belli bir sadece oksipital lob falan da değil yani. Hani görmek neredeyse beynin tamamının faal olduğu bir alan. Görüyorum o şekilde ve gözden gelen görüntünün tetiklemesiyle görüyorum. Başka rüya görüyorum. Rüyada gözüm kapalı ama yine görseller tetikleniyor ve rüyayı da görüyorum. Gözümle görmeden beynimde gördüğüm bir şey rüya. Şimdi insanların çoğu afant olmayanlar hayal ettiklerinde, hatırladıklarında, kurguladıklarında, öğrenmek için çaba sarf ettiklerinde de görüyorlar. Ben görmüyorum. Dolayısıyla orada görmek yerine başka duyularla, başka yöntemlerle, iç yöntemlerle bunları yapmam gerekiyor. Mesela kendi duygularımı görmüyorum. Yani insanlar duyguları görsele bindiği için yorulduklarını anlıyorlar, üzüldüklerini anlıyorlar, korktuklarını anlıyorlar, heyecanlandıklarını anlıyorlar. Bunların sinyalleri geldiğinde görsellere, geçmiş görsel deneyimlerle eşleşerek vesaire güçlü bir şekilde kendini temsil edebiliyor. İnsanlar duygularını anlayabiliyorlar, bastırmak zorunda kalıyorlar hatta. Ben afant olarak duygum abartılı hale geldiğinde ancak duygumu anlıyorum. Mesela şu anda burada hiçbir duygum yok. Hiçbir duygu hissetmiyorum şu anda. Bakıp anlamam gerekiyor duygumu. Yani hani ancak öğrenerek, böyle çok baskın olmayan duygularımı ancak konuşmayı öğrenerek, içeriye bakmayı öğrenerek, yöntem kullanarak aktarabilirim. Ya da şeyi düşünelim.
Aslında gerçekten çok farklı deneyimlemek dünyayı.
Mesela empati olayı. Yani ben psikoloji okurken psikopat mıyım diye düşündüm yani. Hani Allah'tan şuradan biliyorum, psikopat psikopat olup olmadığından şüphe ederek onu ondan çekinip bir yoklama içerisinde olmaz. Yani niye öyle düşündüm? Çünkü karşıdakinin duygusunu anlıyorum, duygu bana geçiyor ama zorunlu ve güçlü insanların yaptığı gibi, afant olmayanların yaptığı gibi zorunlu ve güçlü bir empatiye kapılmıyorum.
Duyguyu anlıyorum, alıyorum ve bununla ne yapacağıma, genellikle de çözüm arayışını karşıyla konuşmaya doğru gidiyor otomatik tepki. Çünkü afantın otomatik tepkisi budur yani. Sorun var, sorunun unsurları bunlar. Ha o zaman bunu nasıl çözeriz?
<chuckles> Bir şey soracağım.
Bir şey diyordun.
Afant olan biri kendisi afant olduğunu anlamak, afantlığın ne olduğunu, yaşam deneyimlerine ne kadar, nerelerde, ne şekillerde etkilediğini anlayabilmek için ne yapabilir?
İki tane kitabım var, onları okuyabilir. Şimdi Elmayı Gördün mü? Afant olduğunu kişinin anlaması, kavramasına yönelik ya da afant olan sevdiği, tanıdığı, bildiği, hizmet verdiği vesaire birinin onları anlamasına yönelik olarak bir kitap. Yani afantların bir kısmı elmayı gördün mü? Gözümü kapattım, elma falan görmüyorum, siyah perde diye tak diye anlayabiliyor. Ben böyle anladım. Ama bir kısmı ya görselleştirir gibi bir şey yapabildiğini zannetmenin hayali içinde kendisini oyalayarak şey diye düşünüyor. Ya, ne yapıyor olabilirler ki insanlar yani? Herhalde böyle bir şey. Olay şu, seni gördüğüm gibi gözümü kapattığımda seni göremiyorsam afantım. Yani hani gözümün önüne sevdiğim bir insanın yüzü gelmiyorsa, bir elma düşündüm, elmayı gözümün önünde göremiyorsam böyle görüyor insanlar. Doğru mu?
Evet.
Yani hani
Kapattığımda sen varsın. Hatta kapatmadan da şurada da seni düşünebilirim. Burada fiziksel varlığına ek olarak.
dışarıda gördüğün gibi, gözünle gördüğün gibi gözünü kapatıp hayal ettiğinde görebiliyorsun. Gözünü kapatmadan da hayalle görebiliyorsun ve bunları yan yana da bindirebiliyorsun. Yani beni şu anda görüyorsun, yan tarafımda üzgün bir halimi, öbür tarafımda telaşlı bir halimi de üçü beraber de görebiliyorsun. Doğru mu?
Sesleriyle de birlikte.
Yani bana çok saçma, mümkün değil, nasıl falan gibi geliyor.
<chuckles>
Çok çalıştığım için hiperfantlarla, fantazyası normal olanlarla anlar gibi olabiliyorum. Afantlar da kendi yaptıkları canlandırmayı, soyut canlandırmayı, ya böyle bir şeydir herhalde zannettikleri için anlamayabiliyorlar afant olduklarını.
İkinci kitabından da bahsedelim, ardından yeni bir yere gelelim.
Evet. İkinci kitapta fantazyayla, yani afantazyayla ne yapacağım? Yani ilk kitap Elmayı Gördün mü? Afant olduğumu anlamak için ya da afant olan birini nasıl deneyimler yaşıyor anlamak için önemli ve değerli bir kitap. İkinci kitap Serbest İşlevsellik, Sakin Zihin Sanatı. Bu da afantların afantlıklarını benimsemeleri, onunla yaşamaları, onunla barışık bir şekilde kendilerini dönüştürmeleri için ya da afant olmayanların, yani hani görsel canlandırması güçlü olanların afant benzeri bir zihinsel durumu kendilerine davet etmeleri, görselleştirmenin yükünü azalttıklarında neler olabileceklerini anlamaları için faydalı. Bir de artık oturumlarımıza başlıyoruz.
Evet.
Çarşambaları, her çarşamba genele açık oturumlarımız var.
Her ayın ilk çarşambası da afant deneyimleri üzerine olacak. Afant olan arkadaşları ya da afantları anlamaya ihtiyacı olan, merak duyan arkadaşları, afant benzeri zihinsel duruma biraz gelebilir miyim diye düşünenleri de oraya davet edelim.
Evet.